Selam güzel öğrencim, nasılsın? Bugün yeni harflere geçiyoruz. Evet, hem de çok güzel harfler biliyor musun? Bunlar da öğrenmesi çok kolay harfler. Bak, sana bundan bahsedeyim. Bu F ve söyleyeyim mi? Aa, söylemeyeyim, söylemeyeyim. Sonra söyleyeyim. İkisi bak ne kadar görüyor musun? Kardeş harfler bak. Kafası var. Bir tane noktası var. Yine kafası var. İki tane noktası var. Bunlar yine kardeş harfler. Peki bak bakalım şimdi burada acaba hangi harf? Şimdi bu ben sana söyleyeyim. Sen bulabilecek misin? Şöyle bir kafamız var. Hani şey gibi düşün. Maden işçileri var. Maden işçilerinde kafalarına böyle şapka takarlar. Önlerinde de böyle fenerleri vardır. Hatta fenerleri de karanlıkta kullanmak için yakarlar böyle. Gördün mü? Birkaç tane daha yapayım. Işık yansın. Fenerin F'si. Tamam mı? Bir fenerimiz var. Maden işçinin taktığı kafasında. Ortada da bir önde de şey oluyor. Hatırlıyor musun? Işık oluyor. O fenerin F'si oluyor, tamam mı? Buradan aklında tutabilirsin. Hadi bakalım. Üstü olursa F, altta olursa Fi, ötrü olursa Fiu. Birazcık da F sesi çıkartarak söyleyelim, olur mu? F. F direktmen demeyelim de F. Fi, Fiu. F. Fi, Fiu. F. Fi, Fiu. Şarkımızı da hazır mısın? F, Fi, Fiu. F, Fi, Fiu. F, Fi, Fiu. F, Fi, Fiu. Evet. Sen de söyler misin? Benimle tekrar ediyorsun değil mi güzellik? Aferin sana. Hadi bakalım senin için birkaç daha tekrar edeyim. Sonra diğer arkadaşına, kardeşine yani öğrenelim, tamam mı? F, Fi, Fiu. F, Fi, Fiu. F, Fi, Fiu. Evet. Şimdi diğer geldi, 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 geldik. Aa! Diğer kardeşi. Bu da iki tane noktası var. Bunun da böyle ben ne yapıyorum biliyor musun? Bunu da neye benzetiyorum? Bir tane karga var kafası. Gak diyor, bir gagası var. Şöyle bir gagası yaptım. Gözleri var. Karganın gagası. Gak gak, bu karga gak gak diye çıkartıyor ses.
O yüzden bunun adı G harfi. Nasıl? Nasıl benzetme ama, değil mi? Gagasını beğendin mi? Biraz bunun uzun olmuş. Birazcık daha küçük yapayım değil mi? Gaga. Bu daha güzel oldu sanki. Hadi bunu da yapalım. Şunu da yapalım. Ay, gitgide gagalar küçüldü. Şunu birazcık daha güzel yapayım. Ama <laughs> bu da biraz tuhaf bir gaga oldu değil mi? Hemen şu şey yapayım. Bunu beğenmedim ben. Sileyim. Daha güzel bir gaga yapayım, tamam mı? Hoppacık hoppacık. Ay. Hemen bir gagamızı güzel yapalım. Allah Allah. Yine yapamadım yahu. Heh, şöyle. Tamam. Orta bir gaga oldu. Evet. O zaman ismi ne oluyordu? Gak gak diyordu değil mi? Gözleri vardı, kafası vardı. Ga gak dediği için ga harfimiz. Ga üstte olursa ga, altta olursa gı, ötre olursa gu. Biraz böyle şey kalın bir sesli harf. Kargalar biraz gak. Yani biraz kalın oluyor sesleri. O yüzden ga, gı, gu. Ga, gı, gu. Bir daha söyleyelim mi? Üstte olursa ga, G demiyoruz. Gak, gak olduğu için. Altta olursa gı, ötürü olursa gu. Şarkımızı peki söyleyelim mi? Ga, gı, gu. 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 Şarkıları daha iyi aklımızda kalıyor değil mi çocuklar? Hadi bir daha. Ga, gı, gu.